O anlamda sizin hayatınızda da e, Fikret Bey dediniz, işte yer yer e, eşim dediniz. E, Fikret Bey'i biraz daha konuşmak gerektiğine inanıyorum ben.
<laughs> Evet.
Çünkü, e, inanılmaz bir e, birliktelik e, var. E, sizin e, Fikret Bey'le olan e, yaşam yolculuğunuzda. Fikret Bey'le e, hem okul arkadaşısınız, hem yaşam arkadaşısınız, hem iş arkadaşısınız ve yanılmıyorsam elli yılı aşkın bir birliktelik
Evet. elli, elli yıllık, doğru.
varsınız.
Doğru. elli, evli, evliliğimizin ellinci yılı oluyor. üç yılda önceden tanışmışlığımız var. elli üç yıldır beraberiz.
Muhteşem, yani örnek alınası bir beraberlik. Ee, biraz anlatır mısınız? Nasıl buldunuz birbirinizi, nasıl tanıştınız ve böylesine yarım asırlık bir beraberliği ve enerji içinde barındıran, sinerji üretebilen, ekip olmayı başarabilen bir e, birliktelik.
Evet.
Yani sadece şeklen bir e, karı koca ilişkisinin ötesinde ya da iş arkadaşlığının ötesinde birbirine destek veren iki cansınız.
Doğru, doğru. Doğru.
Onun için biraz anlatmanız çok örnek olacaktır diye düşünüyorum.
Doğru. Çok teşekkürler. Şimdi eşim aslında e, Antepli, Güneydoğu Anadolu. Ailede yani kız çocukları e, sayılmaz, erkek çocukları kaç çocuğunuz var dendiğinde e, kız çocuklarını söylemeyen e, bir aile yapısı vardı. Ve e, yani kadınları çok evden çıkarmayan, e, sofraya otururken e, kadınların e, artan yemekleri yediği e, ve sofraya oturtulmadığı e, bir aile yapısından geliyor normalde. Ama e, biz e, üniversitede e, birbirimizi e, tanıdıktan sonra e, evet, burada kadının çok önemli rolü var. Ben bazen derim e, erkekleri e, anneleri değil eşleri eğitiyor. <laughs> E, o anlamda e, belli bir yerden sonra size teslim ediliyor ve e, o hayatı birlikte yaşarken e, davranışlarınız, karşılıklı olarak birbirinizi doyurma, doldurmanız ve e, etkilemeniz, e, bunlar son derece önemli. E, diyelim ki bir yüksek sesle konuştu, bağırdı. Şimdi burada e, tepkiniz ne olacak? E, siz de yüksek sesle mi cevap vereceksiniz yoksa susacak mısınız? Yani susmak da aslında bir tepkidir. E, bir şey söylendiğinde. İşte bunun yerini bilebilmek, nerede Eşlerin nerede susup nerede konuşacaklarını birbiriyle bilmeleri çok önemli. Yani tepkisel davrandığında tepkiyle ya elini dilini alıştırmamak. Yani bazı olumsuz kötü davranışlara, kötü şeylere e, alıştığı zaman e, çok daha işler büyüyebilir. Yani saygı, e, sevgi elbette oluyor. Sevginin yanında saygıyı eşlerin birbirine yitirmemesi gerekiyor. E, biz, biz bunu başardık ve arkadaş olmayı, birbirimize her şeyimizi anlatmayı, birbirimizden bir şey gizlememeyi, şimdi söylenmeyecek tabii ki bir takım şeyler vardır ama ileride önünüze gelecek ve geldiğinde sizi zor duruma e, sokacak veya müşterek karar vermeniz gereken her konuyu da biz birbirimizle paylaştık. Yani bunu başarabildik. Bunlar son derece önemli. Neticede hayatı birlikte yaşıyorsunuz. Hoşgörü, elbette hatalarınız oluyor. Şimdi bu süreçte birbirinize hoşgörünüz de önemli. Örneğin ben ilk çocuğumuz olduğunda biraz özele giriyorum ama şimdi uykum tabii ağır. Çocuk o gece biraz uyumayan, ağlayan bir çocuk falan. Böyle kalktığımda, uyandığımda biberonu veriyorum diye ağzına gece e, Bepanten sıkmaya çalışmışım. O farkında olmadan uyku sersemi. Eşim görmüş. Ondan sonra e, geceleri e, nöbetle çocuğa baktık. Yani e, onu gördükten sonra e, bu, bu çok önemli. Yani e, yetiştiği koşullara bakın. E, bunu düşünerek aldığı tavra bakın. Yani çocuğa birlikte bakmaya başladık. E, sonra ev işlerinde daha arkadaşlığımızın başında e, yani yardım ettiğini gördüm ben. Daha sonra evlenince yardım etmedi o kadar ama zorlandığımız yerde evet yardımı da oldu. Ee, örneğin önüne bir e, yemek getiremediğiniz, çalışıyorsunuz beraber. E, durumlar olabiliyor. Mutfağa beraber girdiğimiz zamanlar oldu. Veyahut da önüne gelen her neyse soğan ekmek bile onu zevkle yemesini bildi. Yani bu, bu çok önemli. Burada e, hem kadına hem erkeğe e, görevler düşüyor ve birbirinizi eğitiyorsunuz o süreç içerisinde. E, dolayısıyla geçenlerde e, dedim yani nasıl anlaşamıyor eşler e, acaba? Yani e, çok sorun olabilecek bir şeyde bir gülümsemek veyahut da seni seviyorum demek, e, canım bu da böyle mi demek yetiyor zaten. E, yani onları tabii diyebilmek, sinirlerine hakim olabilmek. Bunları söylemek zor ama bu karşılıklı tabii ki bir denge oluşturuyor. Onun için biz e, hayatı e, evet e, adeta bir dantel gibi böyle iğne oyası gibi beraber işledik.
E, o nedenle geldiğimiz noktada e, çok şükür e, kolay geçtiğini düşünüyoruz. Hatta hızlı <laughs> geçtiğini düşünüyoruz bu zaman.
İlk ne zaman, e, tanıştınız ve, e, yıl kaçtı?
altmış sekizde, bin dokuz yüz altmış sekizde tanıştık. E, tabii üniversiteye bir giriş sınavımız vardı ve böyle anarşinin falan altmış sekiz kuşağını biliyorsunuz, e, oldukça yoğun olduğu devrelerdi. Üniversite kapılarını tuttu bir grup ve diğer grubun sınava girmesine izin vermiyor. Onlar da bir takım haklar istiyorlar falan. E, yani kapıları tutanlardan birisi de Fikret Bey'miş. <laughs> Orada dikkatimi çekti. <laughs> Sonra evet onlar da o hakkı kazandılar. Beraber sınava girdik. Ve böyle amfilerde falan yer bulmakta zorlanırdık. Bir bakıyorum yer tutulmuş amfide on kişilik falan. Biz kızlar gidiyoruz, oturuyoruz o on kişilik yere. Ha, teşekkür ediyoruz yer tutanlara ama benim için tutarmış eşim.
Ha.
Sonradan tabii bakışından falan anladım.
Çok
Derken bir gün <laughs>
Yani önce o göz koymuş.
derken bir gün meydana çıktı. <laughs> Ve evet ben babam okula bırakırken kızım seni sana emanet ediyorum dedi. Dolayısıyla ben her davranışıma onları incitmeyecek, onların hayal kırıklığına uğramayacakları şekilde özen gösteriyordum. Dolayısıyla onlardan habersiz bir arkadaşlık yapmam mümkün değildi. Bu ilk kez anlatacağım burada. E, tabii arkadaşlık yapmaya karar verdiğimizde, daha doğrusu bana arkadaşlık teklif ettiğinde sana ömür boyu sürecek bir hayat arkadaşlığı teklif ediyorum dedi. E, ki bir erkeğin o yaşta bunu söyleyebilmesi için kendine çok güvenmesi <laughs> lazım.